Apex Legends'a gelmiş bütün silah güçlendirmeleri. Tabii ilk önce bu sezon, yani sezon on dörtte kullanılan güçlendirmelerden başlarsak. Skullpiercer Rifle, yani kafa delici yiv. Kafadan atışları daha da ödüllendirir. yüzde otuz beş daha fazla olacak şekilde. Kullanıldığı silahlar Longbow D M R, Wingman ve thirty thirty Repeater. Turbocharger ya da turbo yükleyici. Havoc Rifle ve Devotion'a takılabilir. Devotion'a takınca sıktığında daha hızlı sıkmanı sağlar. Havoc'ta ise bir saniye gecikmesini engelleyerek sıkmanı sağlar. Boosted Loader, yani güçlendirilmiş doldurucu. Silahın mermisi bitmeye yakın olduğunda şarjörü daha hızlı ve daha fazla mermiyle doldurursun. Kullanıldığı silahlar Wingman ve Hemlock'tur. Double Tap Trigger, çifte tetik güçlendirmesi. Yaptığı şey ise tetiğe bastığında bir mermi atacağını iki mermi atarsın. Kullanıldığı silahlar Evo sekiz ve G yedi Scout içindir. Hammerpoint Rounds ya da delici mermiler. Zırhsız birimlere hasar artışı sağlar. Kullanıldığı silahlar P yirmi yirmi, Mozambique ve R E kırk beştir. Kinetic Feeder ya da kinetik besleyici. Kayarken silahın daha hızlı odaklanmasına ve kaydıkça silahın şarjörünün de dolmasına sebep olurdu. Kullanıldığı silahlar Peacekeeper ve Triple Take'tir. Var olmuş ve kasaya, daha doğrusu oyunda şu anlık göremediğimiz eklentiler. Anvil Reciever ya da ne yazmışım lan ben buraya? Bir dakika dur, büyüteceğim, okuyamadım. Anvil Reciever ya da mesnet tahsildarı, ne biçim çeviri yapmışım ben. Anvil Reciever ya da mesnet tahsildarı. Silahı tekli atış moduna alınca iki mermi tüketir ama hasarı iki kat artar. Takıldığı silahlar ise Flatline ve R üç yüz bir Carbine'dır. Deadeye Tempo, keskin nişancı temposu. Belirli aralıklarla sıkı sıktığında daha da hızlı sıkmanı sağlardı. Takıldığı silahlar Bocek'le Sentinel'dı. Bozucu mermiler, Disruptor Rounds, zırhlı birimlere daha fazla vurmanı sağlardı. Takıldığı silahlar Alternator ile R E kırk beştir. Dual Shell, çifte yükleyici. Mermi doldururken ikişer ikişer mermi doldurmanı sağlardı. Kullanıldığı silahlar Mastiff ile thirty thirty Repeater'dı. Precision Choke, hassas odaklayıcı. Çok eskiden vardı ama artık silahların içinde bir atış modu olarak bulunuyor. Silahın atış modunu değiştirip dürbün açtığında odaklayıp mermilerin dağılmasını engellerdi. Kullanıldığı silahlar Peacekeeper ile Triple Take'ti. Quick Draw Holster, hızlı alış kılıfı. Silahın değiştirme süresini ve dürbünsüz dürbün açarken sağa sola gitme hızını arttırırdı ve daha hızlı dürbün açmanı sağlardı.
Takıldığı silahlar Wingman ile R kırk beşti. Select Fire Receiver, yani atış modu değiştirici. Havoc ile Prowler için kullanılıyordu. Prowler'ı beşli beşli sıkarken seri atış moduna, Havoc'a takıldığında ise aynı bir Charge Rifle gibi dört mermi tüketip bir lazer atmasını sağlıyordu. Shatter Caps, paramparçalayıcı. Silahı dürbün açmadan kullandığında atacağı mermiyi dağıtarak sıkmanı sağlardı. Kullanıldığı silahlar Bocek ile thirty thirty Repeater'dı.